Dünya genelinde yaklaşık iki nokta dört milyar Hristiyan bulunuyor. Bu da onu en büyük din yapıyor. En fazla Hristiyan nüfusu bulunan ülkeler arasında Amerika Birleşik Devletleri, Brezilya, Meksika, Rusya ve Filipinler yer alıyor. Ancak modern dünyada dinin etkisi bazı bölgelerde azalmış durumda. Avrupa'da kiliselere gidenlerin sayısı düşerken Afrika ve Asya'da Hristiyanlık hızla yayılmaya devam ediyor. İslam'ın gözünden Hristiyanlık Müslümanlar, Hristiyanlığı ve Hazreti İsa'yı özel bir konumda görür. Kur'an'a göre Hazreti İsa, Allah'ın gönderdiği bir peygamberdir ve annesi Hazreti Meryem çok saygın bir kadındır. Ancak İslam, Hristiyanların Hazreti İsa'yı Tanrı'nın oğlu olarak görmesini kabul etmez. İslam inancına göre Hazreti İsa çarmıha gerilmemiş, Allah tarafından göğe yükseltilmiştir. Ayrıca Hristiyanlar tarafından kutsal kabul edilen İncil'in zamanla tahrif edildiğine inanılır. Buna rağmen Kur'an, Hristiyanlarla iyi ilişkiler kurulmasını öğütler ve onlara ehli kitap yani kutsal kitap verilenler olarak hitap eder. Sonuç olarak Hristiyanlık ve İslam arasında ortak noktalar kadar önemli farklılıklar da vardır. Tarih boyunca bu iki din bazen çatışmış, bazen de barış içinde yaşamıştır. Bugün ise farklı inançlardan insanların birbirini anlaması ve saygı içinde yaşaması her zamankinden daha önemli. Peki siz Hristiyanlık hakkında ne düşünüyorsunuz?